Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Suriye operasyonu öncesi çarpıcı istihbarat PKK Haşdi Şabi ile anlaştı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yönelik beklenen operasyonu ile ilgili şok eden bir istihbarat ortaya çıktı. Haber 7'ye konuşan uzmanlar İran destekli Haşdi Şabi'nin terör örgütü PKK ile anlaştığına yönelik bilgi alındığını aktardı. Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın Haber 7'ye yaptığı açıklamalarda, Türkiye devletler hukuku açısından meşru müdafaa hakkını kullanmaktadır. Nitekim bazı İranlı Haşdi Şabi kuvvetlerinin Rus çekilen kuvvetlerinin yerini alarak PKK ile işbirliği yaptığı da gelen istihbarat bilgileri arasında. Bu bakımdan Türk uçakları MİT, İHA ve SİHA'lar 7/24 PKK'yı bölgede takip etmektedir. Operasyon her an olabilir dedi. Operasyonun hangi bölgeye yapılacağı konusunda tahminde bulunan Caşın, Fırat'ın batısında özellikle Tel Rıfat ve Münbiç bölgesindeki PKK unsurlarının ağır silahlarla Türkiye'ye taciz atışı yaptıkları görülmektedir. Bu bakımdan birinci ihtimal Tel Abyad ve Münbiç bölgesinin olabileceğini varsayıyoruz dedi. Operasyonun insani boyutuna da değinen Profesör Doktor Caşın, bir husus daha var, insani bir meseledir. O bölgede mayın var, Türk ordusuna zarar vermek istiyorlar. Nitekim AT-4 tank savar silahları yakalandı. Bunların İsveç malı olduğunu ordu gösterdi. Burası temizlendikten sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı plan gereği evler yapılacak ve yaklaşık 1 milyon göçmen daha bu bölgeye intikal ettirilip yavaş yavaş bu bölgeye gönderilecektir değerlendirmesinde bulundu. Operasyonu değerlendiren terör ve güvenlik uzmanı İbrahim Keleş ise bölgede İran'ın rolüne ilişkin, İran'ın aleyhimizde bir rolü var. İran, Suriye'de Türkiye'nin söz sahibi olmasını kendisine bir tehdit olarak düşünüyor dedi. Keleş, Cumhurbaşkanımızın açıklamasında altını özellikle çizdiği bir husus var. Suriye'den Irak'ın kuzeyine kadar olan bölgede terör örgütünün hüküm sürdüğü sahalar var. Bunların bir kısmını bertaraf ettik ama hala terör örgütünün kontrolünde olan bölgeler var. Cumhurbaşkanı bu bölgelerin birleştirilerek sınır ötesinin 30 kilometre geriye sürülmesini söz konusu. Bir diğer genel hedefse İran sınırından Akdeniz sınırına kadar olan güney hattımızda terör örgütüyle komşu olmak istemiyoruz. O nedenle bu harekat er ya da geç başlayacak. Hazırlıklar ve harekat durumu netleştikten sonra Cumhurbaşkanı'nın emriyle operasyon başlayacaktır değerlendirmesinde bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.